Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Öncelikle tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere e, söylemiştim. E, videomuzun pazartesi ve cuma günleri e, başka bir oyun üzerinden bir paylaşım yapacağım. Hatta şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarım varsa gene o videoya bir göz atıp bir beğeni atabilir. Evet, bugün konumuz gene sezon yedideyiz. Ee, şey pardon, sunucu şey sezon yedideyiz ve Kralların Savaşı'nın olduğu bölümde şu anda bir mücadele veriyoruz arkadaşlar. Neler var, ne durumdayız, neler yapacağız. Bir haftalık bir ara söz konusuydu. Bunu sizlere bahsetmiştim hatırlarsanız. Şimdi ise e, aramızı sonlandırmış durumundayız. Ve ne yapacağız, nerelere gideceğiz, kimlerle mücadele edeceğiz, onu göreceğiz şimdilik. Evet, bildirimlerimizi bir açalım. Nelerimiz varmış bir görelim. Kardeşlikten girdiğimiz zaman evet, üç tane fort inşa edildi demiş. Görev demiş, bu üç alanda ikişer kaleye sahip olmalısınız. Henüz hareket etmeye gerek yok. Komutanlarınızı geliştirin. Kaleleri inşa etmeye devam edin. Ve daha fazla için bekleyin demiş, bilgi için. Evet, birinci fort bilgisi gelmiş. Birinci fort bilgisi buraya gelmiş. Ben buraya henüz bir fort atmadım. Ee, buraya bir fort atmamız lazım. Kaleyi de böyle e, düzgün bir konuma taşımam lazım. Bu ikinci fort herhalde. Ha, bunu atıyoruz, tamam. bir, iki. Şurada üçüncü fort mu? Aynen. Ha, şimdi bizim kalemizin yeri ters. Evet, savaşımızı nereye vereceğiz? Öncelikle biz grup olarak ayrılmıştık arkadaşlar. Her zaman burada ne olduğu yazmıyor. Bakalım bakalım gözleme. Hmm, pek yazmıyor ama şimdi fortlarımızı nereye istemişler ona göre bir yer belirleyelim. Biri buraya, biri buraya, bir de bu geçitlere tutturun demişler. Herkes de kalesini yukarı taşımış. He. Evet, şu anda herkes kalesini buraya taşımış. Şöyle biraz daha yukarı çıksak. üç, altı buraya taşıyabilirim.
Böyle bir uyuşma oluyordu. Biraz ayakta durduğum zaman
Şöyle biraz daha bakalım yukarıya.
Bazı insanlarda sol kolda, bazı insanlarda çeneye doğru yayılan ağrı, bazı insanlarda sırtta, bazı insanlarda göbekte, göbek
Bence kaleyi taşımalıyız. Kale için güzel bir konum belirleyelim, dur.
Krizinin bu yedi belirtisine zemin hazırlayanlar da birçok hastada benzer. Az yatmıyor, sağlıksız beslenme, hareketsizlik bunların
Bir hedefe odaklanalım. Şimdi bu demek oluyor ki savaş için hazırlanmak lazım arkadaşlar. Ee, durum bunu gösteriyor. Şimdi ben buraya e, hemen şu şeyimizi gönderelim.
Sigara içiyorsanız lütfen
Eomer'imizi bir gönderelim arkadaşlar. Saygıdeğer kardeşlerimiz. Evet, şu anda e, zaten şeyimiz dolu.
Her ay
Yerimiz dolu.
takipçisi kalabalık aile altı ay önce aldıkları bu haberle yıkıldı.
İz sürücümüzü doldurmuşuz.
Zorlu mücadelenin üstesinden
Hafif süvariyi de basalım. Evet, burada başka neyimiz var? Keşif kolu hazır zaten.
Arabesk müziğe
Şu balta atıcıyı basalım.
doğru talimatı duymadan tek bir
Tamam, burada bunu zaten yükseltmişiz. Ha, bu da mı yükseltiliyor? Yok, yükseltilmez.
ama hayatını paylaştığı
Evet, buradan bunu da yükseltmişiz.
ile şok oldu. Hera'ya altı ay önce kanser teşhisi
Şuradan cüce piyademizi de yükseltelim.
zorlu günleri başladı.
Seni de yükseltelim. Ondan sonracımıza bitmeyen ne var?
Ama onlar bu
üç saati varmış. Şunu bir bitirelim hemen.
taşıyorlar.
Evet, seni de basalım.
Akciğer kanseri
Senin de iki saatin kalmış.
kemoterapiden kaynaklanan
Hemen bunu da bitirelim.
biraz daha kısıtlandı.
Tahıl seviyesi haricinde başka yükselteceğimiz bir şey var mı?
İkili
Var aslında. Şunu basalım. Evet.
bekliyor.
Şimdi şöyle baktığımız zaman daha henüz savaş bizim açımızdan hazır değil.
Adrian Hera o kadar yetenekli ki sahibi nereye giderse
Dvalin'i kırk sekiz yapmışız. Güzel.
sözünden çıkmıyor.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Evet, Gandalf'ımızı basalım hemen.
Otur oraya şimdi. Patilerini bir kaldırır mısın? Nerede?
Güzel. Eowyn ne durumda? kırk sekiz kırk dokuz yolunda. Şimdi Eowyn'i atalım. Sabah atmamıştık.
Ne zaman tanıştın?
Hera'yla iki bin on üç yılında beş günlük tanıştık.
Daha henüz bir atak bildirimi gelmediği için e, acele etmeye gerek yok arkadaşlar.
Hera onaylıyor musun?
O yüzden e, şu şekilde talim vurmaya devam.
Bir kez daha söylüyorum.
Dur bakalım, şurada şeyimiz var mı? Fazladan X P kurtarmak amaçlı yok. Şunu alalım.
Bir Luna Park'ı stili.
Bir haftalık bir tatil verdik arkadaşlar. Şimdi amansız savaşlarımız devam edecektir. Emin olabilirsiniz.
Macera izleyicilerine bir teşekkür et.
Evet, şu anda burayı itiyorlar. Buradan da içeri gireceğiz diye düşünüyorum.
Programına konuk olan Cemile Karaca kendine has tavırlarıyla hafızalara yerleşti. Sizler de hatırlayacaksınız. Eşiyle boşanma kararı alan Karaca'nın en büyük hayali
Şöyle şuradan güzel bir kale inşa etsek. Evet, burası bence e, kale konumu için iyi.
Bazen
iki saat içinde buraya fortumuzu atsak oradan da ileriye devam ederiz diye düşünüyorum. Ama buraya mı odaklanacağız? Şimdi dönüp de buraya odaklandırırlar mı bizi acaba?
Konuştuğu Cemile için kapısı açıldı.
Gerçi burada pek bir kimse yok. Şurası ne durumda? Burada da kimse yok. Şurası ne durumda? Lan nereye gittin?
Cemile Karaca eşi ve ailesi tarafından sokağa atıldığı iddia
Evet. Burası ne durumda? Ha, burada da kimse yok. Nerede lan bu devlet? Nerede bu millet? Isengard ne durumda?
Beni annemin kapısına
Aa, demek ki yukarı ağırlık verilip buradan mı devam edilecek? Tam anlamadım ama.
Tek isteği ise boşanmaktı.
Ya da buradan Anduin'e mi gideceğiz? Dol Gundur'a da gidebiliriz buradan. Neyse ben fortumu hazırlayayım da.
Bir türlü hazmedemiyordu.
Takıntılı bir insan. Birisi bana bir şey dediği zaman onu hazmedemiyorum.
Şurayı ben diyeyim buldum. Sence ne dersin? Sen de gel. Evet, stratejik olarak analizlerimiz tutacak gibi. Şu an için dediğim gibi şöyle baktığımız zaman ordularımıza konum olarak iyi durumdayız.
Sonra Türkiye'nin dört telefonları geldi.
Şuradan bunu defans olarak bunu değil de defans olarak şunu alsak beş yüz çeksek ya da troll mü kassak acaba ya?
Cemile Karaca ve yeni bir hayat başladı.
Nasıl olur acaba? Şöyle mesela otuz yirmi sekiz tane troll desek, kalanı da bundan yapsak acep çalışır mı?
Çok güzel, gerçekten çok beğendim.
Bunların hepsi yeni Esra Hanım. Çocuklar için alındı.
Sonuçta hasarı kendine çekecek ama danışmakta fayda var. Şu an bizim Dvalin'imizde çok ciddi bir item yoktu ama şöyle bir durum gerçekleşti. Hem alt özelliğini fullleyebildik. Hasar odaklı gidebiliyoruz şu anda. Kuvvet kuvvet bağlı. otuz kuvvet yaptık buradan. Güzel oldu pullu zırhın durumu. Ee, aynı zamanda yükseltip de bir de oradan basarsam yani üç buradan üç de oradan altı setere daha alacağım. Kafalığımız içinde zaten burada dört yıldıza bastık. Yani şu an dördüncü, üçüncü komutanımız da gayet güzel aslında. Yani şöyle baktığımız zaman. Fakat mesela şöyle bir durum var. Mesela havaya fişeğe patlatsam Buradan gelecek olan itemi Hitlane'e bassam, Hitlane'i fullesem değer mi acaba diye düşündüm. on iki veriyor, üç veriyor. Yani tartışılır aslında ama sonuçta havaya fişeği kullanmıyorum ama kovalama için lazım olacaktır. Bakalım, analizimiz daha tutmadı. Şu an için e, geceleyin yedi olur. Dvalin'i bir daha atarım e, yatmadan önce. Gandalf'ı da bugün elli yapmış olurum. Gandalf'ımızın build'i güzel. İtem kombinasyonu da güzel. Bakalım, deneyeceğiz. Şu anda burada denenmiş bir e, Frodo var. Vurulmuş ama. Ya batık şey mi? Sersem delik mi açık? Aynen, güzel. Güzel aksesuar. Güzel item. O da hasarı azaltma. Yakma hasarı olsa tabii daha çok tavsiye ederim ama hmm, patlatmış bu adamın Eowyn'i. Ne veriyor? O da hasarı azaltma, delilik bağışıklığı. Yani pullu zırh lazım. Yemez yani. O deyin demir ayak. Güzel. Savaş baltası. Ya şimdi şöyle bir durum daha var aslında. Onu da düşündüm ama acaba biliyorsunuz Aragorn'da bu şekilde bir item var. Ee, bu havaya fişeğin yerine acaba Hitlane'i beşleyip onu da Aragorn'dan versem. dört komutan gitsem. Nasıl olur acaba dedim de. Ama aceleye gerek yok aslında ya. Yani menzilli birimler hasarı veriyor ama aslında ya çok da lazım değil. Aman aman bir şeysi yok yani. Bunu da talime koyarız ilerleyen günlerde. Ya durum ortada şu anda. üç komutan elli olmak üzere. Zaten bildirimler geliyor. Şu an için ee, net bir şey tabii ki de yok ama hazırlıklarımızı yapacağız sadece. Yani bildirimlerin ağırlığı burada. Ama ben e, konum olarak yukarıya çıkmayı düşünüyorum. Buradan gelip devam edeceğim. E, doğru olan da bu zaten. E, buradan aşağı ittirip burayı kırıp buradan da bu tarafa ilerleyip yanılmıyorsam ne tarafa veriyor? Aynen buraya.
Türkiye'nin en küçük paraşütçülerinden.
Bir bakalım bakalım.
Macerası daha iki yaşındayken başladı.
Yo, yanlış yer. Bir dakika, tekrardan gelelim. Burasından aa, dolu işte, baksana.
Türk Hava Kurumu sportif
Şu an defansını buraya itecekler ve buradan Anduin'i alıp e, yüzeye kadar gidebiliriz yani. Şu an böyle bir durum daha var. Kale taşımada taşımamız var mı bu arada bizim? Yok. Var. Şuradan bir taşıma alalım.
Neredeyse girmeye başlamadan paraşüt
Hı.
Yani bakalım ne olacağını göreceğiz. Kışlamız dolu. Savaşa hazırız. Ee, trollerimiz olsun, kule muhafızlarımız, simyacılarımız. Yani hem Dwalin hem Gandalf hem Eowyn rahat bir şekilde savaşacak konumdayız. üç komutanımız da hazır. Bu şekilde bakın itemlerimiz dolu. Gırtlağına kadar. Yanında Aragorn'la da git gel gıdıklama yaparız diye düşünüyorum. Anda böyle bir Aragorn'umuz da var. İnsanları oluşturup e, defans olarak da nitelendirebiliriz. Yani bakalım göreceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.